Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kimya ve elektrik ünitesinin ikinci başlığı olan yükseltgenme basamaklarını işliyor olacağız. Vakit kaybetmeyelim, hemen konu anlatımımıza başlayalım. iki. Yükseltgenme basamakları. Bir element atomunun başka bir element atomuyla kimyasal bağ oluştururken verdiği ya da aldığı elektron sayısını ifade eden terime yükseltgenme basamağı diyoruz. Yükseltgenme basamağı bizim için önemli. dokuzuncu sınıfta da gördüğümüz arkadaşlar Lewis nokta yapısında ortaya çıkan en değerli elektronlarımızı kullandığımız ifadenin ortaya çıkışı, yani değerlik elektronlarıyla işlem gördüğümüz ifade olarak karşımıza çıkacak. Bir bileşiğin içerdiği elementlerin sahip olduğu yükseltgenme basamakları bulunurken aşağıdaki kurallar geçerli olacak. Öncelikle birinci kuralımıza bakalım. Elementlerin serbest hallerinin yükseltgenme basamakları sıfırdır. Bu bilgi bizim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü bazılarını elementel halde verecek, bazılarını ise bileşikleri halinde verecek. Dolayısıyla yükseltgenme basamakları bu ifadelerin içerisinde değişkenliğe uğramış olacak. Bakalım şimdi aşağıdaki örneklerimizi bir incelemeye çalışalım. Burada ilk olarak alüminyumdan bahsetmiş, tek başına vermiş. Biz burada diyeceğiz ki arkadaşlar, tek gezen adamdan bir cacık olmaz. O arkadaş ortamda hiçbir etkiye sahip olmaz. Bakın dikkat ediyorsanız tek başına alüminyum vermiş. Bunun üzerine sıfır yazacağız. Yani ondan hiçbir şey olmayacak. Yanına baktığımızda demir elementel halinde, yani doğadaki haliyle verilmiş. Bunun üstünü sıfır kabul edeceğiz. Örneğin hidrojen gazına bakacak olursak doğada zaten H iki olarak bulunduğu için doğadaki halini aldığımız, yani üzerini sıfır kabul etmemiz gerektiğini burada anlamış olacağız. Örneğin arkadaşlar kükürde baktığımızda burada S sekiz olarak verilmiş. Yani o da doğada bu şekilde bulunuyor diyeceğiz. Böyle elementel halde verilenlerin hepsini sıfır kabul edeceğiz. Tek gezen adamdan hiçbir şey olmaz. Yani kimseye bağlanmadıysa hiçbir etki göstermez diyeceğiz. Devam edelim. Hidrojen metallerle yaptığı bileşiklerde eksi bir değerlik alır demiş. Bunu bazen arkadaşlarımız unutuyor. Ben size şimdi biraz kaba olacak ama bir örnek yazacağım arkadaşlar. En azından aklınızdan çıkmayacak. Metallerle hidrojeni bağlarsanız eksi bir değerlik alır dedi. Bakın o klasik örneğimizi yazalım. Şimdi ben burada tabii ki sodyum hidrür yazdım. Yani senin unutmayacağın örneğin. Sodyumu biliyorsun bir A grubunda bulunur. bir A grubu metalleri değişmeyen değerlik olan metallere ait artı bir yüküne sahiptir. Yükseltgenme basamağı. Devamında hidrojene geldiğinde ise bu ifaden senin için eksi bir olacak. Dolayısıyla şu cümle tekrardan ortaya çıkacak. Metallerle hidrojeni bağlarsan eksi değerlik alabilir. Evet hocam bunu alabilir diyeceksin. Devam edelim. Ametallerle yaptığı bileşiklerde artı bir alabilir. Arkadaşlar hidrojen görürseniz hepsini artı bir yazabilirsiniz. Sadece yukarıda olduğu gibi bir sodyum hidrür derlerse siz arkadaşlar bu örneklerde metallere bağlarsak metali değiştiremeyeceğimiz için hidrojeni eksi bir mecbur alabiliriz diyeceksiniz. Devam edelim. Oksijen bizim için önemli bu noktada arkadaşlar. Oksijen bileşiklerimizde genelde lise müfredatında oksit şeklinde görüyoruz. Yani kalsiyum oksit, bakır bir oksit, bakır iki oksit, örneğin bu şekillerde devam ediyor. Yani genelde biz bu ifadeyi oksit tarzında görüyoruz. Peki hocam oksit dediğiniz ifade nedir derseniz o da arkadaşlar yükseltgenme basamağının eksi iki olmasıyla ortaya çıkar. Peki hocam buradaki eksi ikiyi siz nereden ortaya çıkarıyorsunuz diye bir soru soracak olursanız Onu da şöyle bir hatırlatalım arkadaşlar. Hani konunun başında dedim ya, dokuzuncu sınıf Lewis ifadelerinde değerlik elektronlarıyla ortaya çıkarıyorduk. Mesela oksijenden bahsedelim. Oksijen bizim için sekizdi. Yani açmak istersek iki altı yapısındaydı. Son tabakasına bakıyorduk. O bizim değerli elektronlarımızdı. Yani altı tane değerli elektronumuz vardı. Peki biz kararlı olmak istediğimiz zaman ne yapmamız gerekiyordu dersek iki tane daha elektron almamız gerekiyordu. Yani son tabakamızı sekize tamamlamak, oktete tamamlamak istiyorduk kararlı olmak istediğimizde. Yani biz bunu bileşik yapmak istediğimizde görüyorduk. Dolayısıyla oksijenin iki tane elektronu eksik diyorduk bu ifadede. Bu eksi iki oradan geliyor arkadaşlar. Eğer eksiğiniz varsa konu anlatım kısmından dokuzuncu sınıflara ait başlıkta da T Y T'de yazacak yükseltgenme basamakları ifadelerine, bileşik oluşturma işlemlerine bakabilirsiniz. Devam edelim. Peroksitlerde oksijenimiz eksi bir ifadesini alacak. Peki hocam bu nedir derseniz çok fazla karşımıza çıkmıyor ama bir on ikinci sınıf arkadaş için burası önemlidir arkadaşlar. H iki O iki dediğimiz ifadede bulunan hidrojen peroksittir. Şimdi hidrojen farklı bir değerlik alamayacak. Çünkü bir yukarıdaki örnekte şunu söyledi. Metale bağlarsan eksi bir alabilir ama geri kalan bileşiklerini hep artı bir alabiliyor. Dolayısıyla bunun üstüne artı bir dersek iki kere artı bir diyeceğiz. Burası artı iki olacak. Demek ki yan tarafı da sıfıra eşitlenmesi için eksi bir olması gerekecek. Yani iki kere eksi bir diyeceğiz. Bu da oksijeni peroksitlerde eksi bir basamağına sahip yapacak. Devam edelim arkadaşlar. Süperoksit ifadelerinde genelde müfredatta biz bunları görmüyoruz ama süperoksit olduğunda bilelim diye ben bunu buraya ekledim. Bu tarz ifadelerde de eksi bir bölü iki aldığını biliyoruz. Peki hocam örnek var mıdır dersen şöyle K O iki yazabiliriz. K dediğimiz elementimizi biz biliyoruz ki bir A grubunda bulunan bir metaldir. Yani değişken değerliği yoktur. Sadece artı bir olacak. O zaman hocam bunun cevabı nasıl gelir derseniz sol taraf artı bir ise sağ tarafında eksi bir olması gerekiyor. Yalnız iki kere bir desem burası eksi iki yapar. Dolayısıyla iki kere eksi bir bölü iki diyeyim ki şöyle eksi bir bölü iki ile çarptığımızda ikiler birbirini götürsün. Sağ tarafta eksi bir olarak karşıma çıksın. Şimdi ne demek istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar diye düşünüyorum. Bu ifadelerde şöyle bir genelleme yapıyorum. Lise müfredatınızda yüzde seksen doksan karşınıza oksit çıkar arkadaşlar. Hemen hemen her soruda baktınız ki çıkış yolu bulamıyorsunuz. Oksijeni eksi iki işaretleyin. Gözünüzü kapatın. Yolunuza devam edin. Bahtınız artık. Devam edelim. bir A grubu metalleri. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Haydarpaşa Lisesi'nin namlı kimyacısı Rabia'nın cesedini falan diye böyle söylüyorduk değil mi? Fırlattı falan diye bahsediyorduk. Burada hidrojen metaller grubunda bulunmasına rağmen ametalli ama geri kalan herkes metaldi. Dolayısıyla bir A grubunda bulunan metallere biz artı bir yüklü ve değişmeyen değerliklere sahip diyeceğiz. Çünkü değişen değerlikli metallerimiz var. Onlar kafamızı karıştırmayacak. dokuzuncu sınıftan biliyoruz. Devam edelim. Şimdi ikinci ifademizde burada iki A grubunda Beymen mağazasının camından sarkarken babama rastladım diye söylediğimiz buradaki iki A grubu elementlerimiz var. Bunlar da arkadaşlar değişmeyen artı iki değerliklerini alacaklar. Son olarak üçüncü Grupta arkadaşlar alüminyumu işliyoruz. Diğer ifadelere değinmemize bu noktada gerek olmuyor. Gelelim şimdi ikinci sayfamızdan işlemlerimize devam etmeye. Bir bileşiği oluşturan elementlerin yükseltgenme basamakları toplamı da sıfıra eşit oluyor dedi. Yani az önce hani dedi ya tek gezenler sıfır olur. İkili de gezseler arkadaşlar üstlerinde sayı verilmiyorsa bu ifadelerin son noktası da sıfıra eşit olur. Bunu da ezberlerinize alacaksınız. Şimdi işlemimize devam edelim. Neden bahsediyoruz gösterelim. H iki O dediğimiz zaman demiştik ki hidrojeni metale bağlarsan eksi bir ama onun dışında hep artı bir alacak. iki kere artı bir artı iki yapar. Dolayısıyla bunun üstü eksi iki gelecek. Görüyor musunuz? Oksijen eksi iki yani oksit oldu. Buradan üçüncü örneğimize geçelim arkadaşlar. O birazcık böyle karışık gibi duruyor. Onun nasıl hesaplandığına bakalım. K iki C R iki O yedi ifadesini bir yazalım. Öncelikle şurada bir potasyumu gördüm. Bunun bir artı bir değerlik alacağını biliyorum. Devamında oksijenin de bileşiklerinde genellikle eksi iki olduğu için şurayı oksit olarak eksi iki olarak yazdım. Şimdi çarpma işlemlerimi yapacağım. iki kere artı diyeceğim. Şurası artı ikiye karşılık geldi. yedi kere eksi iki diyeceğim. Şurası da eksi on dörde karşılık geldi. Bunların toplamı arkadaşlar üstlerinde herhangi bir sayı yazmadığı için sıfıra eşit olacak dedi bize. Dolayısıyla ben şimdi kromun iki tanesinin ifadesini bulacağım. Eğer bu ifademizin sonucu sıfıra eşit gelecekse demek ki burada bir de artı on iki olması gerekecek. Yalnız hocam iki tane krom, yani şöyle yazalım. iki tane krom on ikiye karşılık geliyorsa kromun tanesi artı altıya karşılık gelmiş olacak. Yani bileşiklerinde arkadaşlar üstünde bir şey yazmıyorsa sıfır kabul edeceğiz. İşlemlere devam edeceğiz. Şimdi ikinci başlığımıza baktığımızda burası önemli bizim için. Çünkü öğrenciler arkadaşlar dokuzuncu sınıfta bunu güzel ezberlemediler. Hocaları yalvar yakar ezberletmeye çalıştı ama ne yazık ki bunu başaramadılar. Neyi başaramadın oğlum dersen bak şimdi. P O dördün üç eksi olduğunu ezberlemediniz. S O dördün iki eksi olduğunu ezberlemediniz. Veya N O üçün eksi olduğunu ezberlemediniz. Hocam ben ezberledim diyorsan gel seninle beraber bunu çözelim. Ezberlemeyen arkadaşlar Google'a kökler yazsın arkadaşlar. Müfredattaki köklere bakarak bunların ne ismi aldığını öğrensinler. Bulamayanlar bana yazabilirler. Ben onlara hangi kökleri ezberlemesi gerektiğini yorumlarda belirtirim. Şimdi buradaki birinci ifademizi aldığımızda S O dört iki eksi. Bu arada bu konuyu tekrar edersek on birinci sınıf modern atomun sonunda işlediniz. Yani bunu aslında biliyorsunuz. Buraları böyle hızlı geçmemiz lazım. Ona rağmen böyle yavaş yavaş anlatıyorum. Çünkü arkadaşlarıma bir baktım ki on ikinci sınıf olmalarına rağmen neredeyse dokuzda hiç görmemişler. on birde bunu sanki hiç bahsetmemişiz. Bir korona belası girmiş araya, bu arkadaşlar hiçbir şey hatırlamıyorlar. Dolayısıyla aldım adeta bebek adımlarıyla yavaş yavaş öğretmeye çalışıyorum. Şimdi öğrencilerimizin en çok yaptığı hatalardan birine gelelim arkadaşlar. Buradaki eksi iki yüzde sekseni yüzde doksanı bu oksijene ait zannediyor. Bakın arkadaşlar oksijen eksi iki burası doğru ama bu ifadenin üstünde bir tane daha eksi iki var. O ne demek oluyor? Yani şuradaki eksi ikimiz. Bu ifade tamamına ait. Yani biz diyeceğiz ki onu köke ait. Sadece oksijene değil. Buradaki kükürde ve dört tane oksijene ait. Peki hocam ne yapacağız? Bu tarz ifadelerde bunun üstündeki sayıyı arkadaşlar eşittir eksi iki olarak alacağız. Yoksa biz size bedavadan soruyu çözün diye verir miyiz? Yani bizim öğrencilerimiz genelde şöyle yapar. dört kere eksi iki eksi sekiz kükürdü şuraya gelir Artı sekiz olarak yazar. Biz size bu kadar kolay soru sorar mıyız? Tabii ki sormayız <laughs> arkadaşlar. Ne yapacağız? Sizi biraz daha zorlayacağız. Hataya teşvik edeceğiz. Yok öyle yapmıyoruz ama neyse başlayalım. Şimdi dört kere eksi iki yazdın ya, burası eksi sekiz oldu. Burada bir de kükürt varmış. Bak şimdi sana diyor ki S ile eksi sekizi topla, bu işlemin sonucu da eksi ikiye karşılık gelsin. O zaman burası hocam artı altı olsun ki ikisini beraber toplarsan eksi iki olsun diyeceksin. Yani bunun yükünü eksi iki olarak bulacaksın. Bak sınavda sen işte dört kere eksi iki yaparsan sekiz buluyordun. Ben şimdi bu ifadeyi artı altı olarak buldum ve bunun da sana yanlış olduğunu göstermiş oldum. Şimdi devam edersek N H dört artı olarak vermiş. Bunu çok fazla görmüyoruz ama yine de güzel bir örnektir. Bu işlem sonucunu artı olarak alacağız. Yani eşittirin sonu artı bir olarak gelecek. Hidrojeni metale bağlarsan sodyum hidrürü unutma. Ne demiştik? Eksi bir alabiliyordu ama burada ne yapacak? Artı bir alacak. Yani dört kere artı birden burası artı dört geldi. Bu işlemin sonucu artı bire eşit çıkması için azotun eksi üç olması gerekiyor. İstersen gel sana neden eksi üç olduğunu da hatırlatayım. Belki unutmuşsundur. iki, beş olarak açacaksın. beş tane elektronu olduğu için son tabakasında değerlik elektronlarını sekize tamamlamasına üç tane eksik olduğundan azotu eksi üç olarak alacaksın diyelim. Örnek birimize başlayalım. Yukarıda verilen bileşiklerde yer alan kükürt, fosfor, brom elementlerinin yükseltgenme basamakları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir dedi. Ekranımızı sildim. Tekrardan çözmeye başlıyorum. Birinci bileşiğimi alacağım. Üstünde herhangi bir ifade olmadığı için bunun sıfıra eşit olduğunu, hatta hepsine bakarsam hiçbirinde bulunmadığından hepsinin sıfıra eşit olduğunu yazacağım. H iki S O dördü aldım. Şöyle eşek kadar büyük büyük yazalım ki nereyi neyle çarptığımızda net bir şekilde görelim. Öncelikle oksijen bileşiklerinde genellikle eksi iki alır dedik. Şunun şurasına yazdık. Devamında hidrojen üstüne artı bir yazdık. Şimdi geldi arkadaşlar aşağıdaki işlemlerle çarpmaya. Yani ne yapacağız? iki çarpı bir diyeceğiz. Buraya şurasına artı iki yazacağız. Devamında yan tarafa geçersek dört çarpı eksi iki yazacağız. Bunun burasına eksi sekiz yazdık. Bu işlem sonucu ne demiştik? Sıfıra eşit olacak demiştik. Şurada eşek kadar. Dolayısıyla ne yapalım? Şuraya artı altı eklersek birinci ifademizin yükseltgenme basamağını bulmuş oluruz diyelim. Şurayı artı altı bulduk. Hemen şöyle gösterelim. Demek ki iki seçeneğimiz kaldı diyeceğiz. Devam edelim. C A üç P O dört dediğimiz yani kalsiyum fosfat ifadesine bakmaya geçelim. Şimdi burada arkadaşlar bazıları şöyle yapıyorlar. Öncelikle bir bileşiğimizi yazalım. Ne yaptığınızı daha detaylı bir şekilde gösterelim. P O dört şöyle iki olarak verelim. Bazıları şöyle yapıyorlar. Şuradaki ikiyi hocam şuraya alalım diyorlar. Şuradaki üçü de şuraya alalım diyorlar. Ondan sonra buradaki ifadeyi buluyorlar. Bazıları ise hiç bunu çaprazlamayla uğraşmayıp diyor ki hocam burada verdiğiniz ifade P O dördü ben tanıyorum. dokuzuncu sınıfta bana hocam öğretti. Nedir bu dersek P O dört üç eksi olarak alıyor. Gidip kalsiyumu işin içine bulaştırmıyor. Ha istersen tabii ki yapabilirsin. Bak sol tarafta göstereyim sana. Şunun üstüne artı iki yazarsın. Sağ taraftaki işlemlerle üç kere ikiden artı altı falan dersin ama hiç tavsiye etmiyorum. Hiç kafanı bulaştırma orada. Ya az önce gösterdiğim gibi birinin altındakini üstüne at. Sol taraftakini de sağ taraftakinin üstüne at. Öyle çöz. Ya da ben hocam zaten fosfatı tanıyorum de onu gel bu şekilde çöz. Ben derslerimde böyle çözüyorum. Şuradaki eksi üç sakın ha atlayıp da ne demiştik arkadaşlar? Oksijenin zannetmeyin. dört kere eksi üçten eksi on iki olur. Buradan fosforunuz Artı on iki gelir. Bu kadar bir şey olma imkanı zaten yok, tamam mı? Dolayısıyla şuraya eksi iki dedin. dört kere eksi ikiden burası eksi sekiz. İşlem sonucu eksi üçe eşit olacak. Yani buradaki fosforun beş olması gerekecek ki eksi sekiz çıkarılırsa bu ifade eksi üç gelsin diyeceğiz. Demek ki şuradakini de bulmuş olduk. Cevap geldi ama biz yine de K B R O dördü yapmaya çalışalım. Buna artı bir dedim. Neden? Metallerde bir, iki, üç A gruplarındaki ifadelerimizde değişmediğini gösterdi. Şuraya eksi ikisini yazdım. dört kere eksi iki eksi sekiz oldu. Burası artı bir geldi. Demek ki broma burada arkadaşlar artı yedi olmak düştü. Cevabımız da böylelikle Adana seçeneği geldi. İkinci sorumuza geçelim. Bakalım ne demiş? Aşağıdaki bileşik ve iyon köklerinde yer alan krom elementlerinden hangisinin yükseltgenme basamağı diğerlerinden farklıdır? Demek ki dört tane seçenekte aynısı gelecek. Birinde farklı bir sayı karşımıza çıkacak. Hemen başlayalım. C R iki O yedi. Dikkat et dedik. Buradaki iki oksijenin değil. Bak dikkat ediyorsan hep yanlış yap diye oksijenin ta tepesine koyuyoruz ki öğrenci belki yanlışlıkla çarpar diye. Şunu al şöyle kenara bırak. O senin kafanı karıştırmasın diyelim. Hemen geldik şunun üzerine de bir iki yazdık. iki kere yediden burası eksi on dört geldi. İşlem sonucu da şuna eşit olacaktı. Yani eksi ikiye. Devamında bu işlem sonucu şurayı artı on iki yapması gerekiyor ki topladığımda eksi iki çıksın. Ama yukarıdaki ifadeye baktım. iki tane krom kullanıldığı için tamamı on ikiye eşit olduğunu anladım. Yani kromun tanesi artı altı olarak karşıma çıktı. Hemen şurayı silelim. Şuraya artı altı diyelim. İşlemlerimize devam edelim. İkinci seçeneğimizde üzerinde göstereceğim. Bu birazcık küçük olduğu için şuraya eksi iki yazdım. üç kere eksi ikiden eksi altı. Şurası da artı altı geldi. Demek ki bütün şıklarda artı altı bulacağız arkadaşlar. İki seçenekte geldiğine göre diğer bir sayı gelirse cevabımız o olacak. Hemen C seçeneğiyle ilerleyelim. C R O dört iki eksi ifademizi yazdık. Buradaki ikiyi yazdık. dört kere eksi ikiden eksi sekiz oldu. Şuradaki sayımız eşittir anlamına geliyordu. Buradaki ifademizde artı altı geldi. Devam edelim. D seçeneğine geldik. Bakın burada dikkat etmeniz gereken ifadelerden biriydi. Az önce gösterdim. Şurada N A iki dediğinizin yanında C R iki O yediniz var. Aslında arkadaşlar şurada gösterilen bileşiğin, daha doğrusu kökün bileşik olmuş hali var. Yani şuradaki iki bunun üzerinden gelmiş. Yani bu nedir? C R iki O yedinin iki eksisi sodyumun da artı bir ile çaprazlanmış. Biz bunu nerede gördük arkadaşlar? dokuzuncu sınıfta iyonik bağlı bileşikleri oluştururken bu tarz ifadeleri görmüştük. Sol taraftakinin üstündeki sayı aşağıya, bunun üstü de bunun altına geliyordu dedik. Eksiğiniz varsa cidden oraya bir çalışın. Yoksa yükseltgenme basamaklarını anlamıyorsunuz. Hocam neden sildin diyeceksin. Arkadaşlar C R iki O yedi ile buradaki aynı çünkü dedik. Devam edelim. Demek ki buradaki ifademiz farklı olacak. İşlemlerimizi yapalım. C R iki O üç dedik. İstersen şunu al, şunun üstüne at, şunu da al, bunun üzerine at. Böyle de yapabilirsin. Ya da normal öğrendiğimiz gibi şuraya eksi iki yazarsan üç kere eksi ikiden eksi altı. Şuraya da artı üç gelecek. Yani artı altı ifadesini oluşturacak. Hocam artı altı mı geldi dersen hayır, bak krom artı üç olarak geldi. Cevabı da böylelikle Edirne seçeneği yaptı. Geçelim şimdi üçüncü başlığımız ve son başlığımız bu videoya ait. Onu da işleyelim ve konumuz burada kapanmış olsun. Organik bir bileşikteki karbon atomlarının Yükseltgenme basamaklarını bulmak için aşağıdaki yöntemi uyguluyoruz. Bu yöntemde ise yükseltgenme basamakları bilinen elementler yardımıyla karbonun değerliğini buluyoruz. Bazen size şöyle upuzun tren gibi arkadaşlar organik bileşikler verecekler. Bu organik bileşikteki karbonları tek tek soracak. Hocam onu nasıl yapıyoruz diyorsunuz ya, işte onun konu anlatımı burası. Hidrojenin yükseltgenme basamağını genellikle artı bir al diyor. Halojenleri eksi bir al. Bu halojenleri bazen unutan arkadaşlar için hatırlatalım. Flor, klorun burnunu ısırdı diye kodluyorduk bunları arkadaşlar. Bunlar aynı grupta aynı şekilde yer alıyor. Yani bunlar alt alta sıralanması böyle. Flor, klorun burnunu ısırdı. Devam edelim. Oksijeni eksi iki al dedi. Azotu eksi üç al dedi. Devamında ise organik bileşikte yer alan karbon atomları aralarındaki bağ çizgi ile birbirinden ayrılacak. Her bir grubu oluşturan elementlerin toplam yükü yine sıfıra eşitlenmiş olacak. Hocam o kadar kelime ettin, ne anlattın hiçbir şey anlamadım diyenler için bak bunu gösterelim. Şimdi sana şurada diyor ya C H üç C H O diye bir bileşik verdi ya. Diyor ki bunu parçala. Yani C H üçü bir kalıp olarak düşün. Bir çizgi çek, bunu bundan ayır. Bir de C H O dediğimiz ifadeyi ayrı olarak düşün. Öncelikle ilk kısma bak diyor. Birinci kısımda şöyle bir ifade kullanıyor. Hidrojeni bir al demişti. Hemen artı bir olarak yazarsam üç kere artı birden şurası artı üç. Yani bunun üstü eksi üç olacak. Bak gördüğün gibi burada belirtmiş. Devamında yan taraftaki ifadeye geçtiğimizde şuraya eksi iki dersen burası artı bir oluyor. Bunun toplamı da sıfıra eşit olması için demek ki buranın artı bir olması gerekiyor. Dolayısıyla bunu toplarsak eksi iki sıfıra eşit yapacak. Gel şimdi seninle son bir soru çözelim ve videomuzda da artık elveda diyelim. Yukarıda organik bir bileşiğin formülü verilmiş ve içerdiği karbonlar A, B, C ifadeleriyle tanımlamış. Gel bunu hemen parçalayalım. C F üç bir çizgi çekelim. C H iki yazalım. Devamında ise C O ifademizi belirtelim. Ne demişti? Halojenler eksi bir değerlik alır demişti. Şunu bir kırmızı alalım. Şöyle bir güzelleşsin. üç kere eksi birden eksi üç, yani bunun üstü artı üç gelsin. Devamında hidrojen bileşiklerinde artı bir alıyordu. iki kere artı birden eksi iki gelecek, pardon. iki kere artı birden artı iki. Biz buraya eksi iki yazacağız. Heh, şimdi doğru söyledim galiba. Şuraya artı bir diyelim. Eksi iki, eksi iki daha. Bak dikkat ediyorsan şurası eksi dört oldu. Bunun da götürürsen eksi üçe düşer. Demek ki bunun üstü de artı üç geldi. Ne buldun yazalım. Bak burayı artı üç buldun. Şuraya eksi iki buldun. Bu ifadeyi de artı üç olarak buldun. Birinci seçeneğe dönelim. Ne demiş bakalım. A ile gösterilen karbon elementinin yükseltgenme basamağı C'ye eşittir. A dediği yer şurası. C dediği yer de burası. Hemen bakıyorum. üç üçe eşittir diyor. Evet, bu ifade doğru. Hemen ikiye bakalım. A, B ve C karbonlarının yükseltgenme basamakları toplamı sıfırdır demiş. Hayır, öyle bir şey yok. Şuradakilerin toplamları sıfıra eşit olur diye bir tanım vardı. Dolayısıyla bunları isterseniz toplayabiliriz. Ha, sıfır gelebilir, onu bilmiyorum ama burada değil. Onu hesaplayayım yani sizin için. üç, üç daha altı yaptı. iki çıkarırsak dört geldi. Yani bu ifadem burada yanlış oldu. Son olarak aynı molekül içinde yer alan farklı karbon atomlarının yükseltgenme basamakları aynı olmak zorundadır dedi. Öyle bir bağıntımız da yok. Yani bütün karbonlar şu olacak diye bir kaidemiz de yok. Dedik ki parçaladığımız şeyler sıfıra eşit olmak zorunda. Bak onu deseydi olabilirdi. Dikkat ediyorsan burası artı üç, burası eksi iki, burası da artı üç geldi. Yani bunlar birbirine eşit olmadı. Şuradaki eksi iki işlemlerimizi bozdu diyeceğiz. Cevabı da böylelikle Adana seçeneği yapacağız. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hızlı bir kapanış yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.